Merhaba arkadaşlar, Togg Türk kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar ben bir şey fark ettim. Bakayım siz de fark ettiniz mi? bir beş güncellemesinden sonra Togg aracımda şöyle bir sıkıntı oluyor. Aracımdan ne zaman ayrılmam gerekse, ne zaman arabayı bir yerde bırakmam gerekse ve kapılarını açık bıraksam mutlaka döndüğümde bir, e, ekranda yazılımla ilgili bir arıza oluşuyor. Bazen enerji sistemi arızası, bazen E O L arızası çıkıyor, bazen e, hatta şey bile S O S lambasının bile yandığını gördüm. E, o günden sonra çok dikkat ederek aracımdan her ayrıldığımda mutlaka kapısını kilitledim arkadaşlar. Tekrar kapıyı gelip açtığımda hiçbir sıkıntı yaşamadan, e, her şeyin düzeldiğini gördüm. Yani bunu, e, sadece benim arabama özgü mü oluyor? Diğer arabalarda da böyle mi? bir beş yazılımından önce böyle bir şey yoktu arkadaşlar. bir beşten sonra bunu sık sık yaşadım ve artık buna çok dikkat ediyorum. Böyle kısa mesafeli bakkalın önünde durdum, indim. Bakkaldan bir şey alıp geri geleceğim. Yine arabamı kilitliyorum arkadaşlar. Arabamı yıkamaya ne zaman bıraksam hep bozuluyordu arabam. Ya bozulmaktan kastım böyle size problem çıkartan bir arıza değil bu. Yolculuğunuza engel bir şey de değil. Sadece, e, D T C sıfırladığınızda ya da arabanızı tekrar çalıştırıp, e, tekrar kilitleyip yeniden açtığınızda, e, mutlaka düzelen arızalar ama yine de yazılımla ilgili ekranda bir arıza, bir uyarı, bir lamba mutlaka yanıyor arkadaşlar. E, benimle aynı deneyim, aynı şeyleri deneyimleyenler varsa lütfen paylaşsınlar. E, yorumlarınızı yapın. Eğer bu arıza gerçekten böyleyse Togg yetkilileri de buna bir el atsınlar. Demek ki böyle bir problem var. Kapı ne zaman açık kaldı? İndim arabada. E şimdi hangi modda bırakıp iniyorsunuz diyorsunuz. Hangi modda bırakıyorsanız bırakın. Hepsini de denedim. Hazır modda da denediğimde aynı arızaları aldım. Ee, ya da, e, bekleme modunda aynı şekilde, aksesuarda aynı şekilde. Bunları ben özellikle denedim arkadaşlar. Hepsinde de ciddi, e, olmasa da problem yaşadım. Sonra arabamı resetledim, yeniden başlattım. Ya da D T C sıfırladım. Ya da sadece kilitleyip tekrar kilidi açtığımda bu problemler gitti. Ama yaklaşık bir iki aydır buna çok dikkat ediyorum. Arabadan her ayrıldığımda kilitliyorum ve yeniden geldiğimde de hiçbir sıkıntı yaşamadan gidiyorum arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.